Dikkatli ol Selim.
Sana sahip olmadan yaşadığımı anlamayacağım. Bu silahta 14 mermi var. Dediklerimi yapmazsan hepsini kafana sıkarım. Korkmana gerek yok. Uysal ol. Çünkü seni oğluna götüreceğim. Bunu gözlerine bağla. Hadi. Hadi. Gel. Anneni göstereceğim sana. Sabırsızlanma. Ne oynuyorsun lan benimle? Sıkayım mı kafana ha?
Sırtını dön.
Bekliyoruz efendim.
Nerede? Oğlum nerede?
Telaşlanma hemen. Önce bir anlaşma yapalım. Şu andan itibaren benim emir ve isteklerime tabisin. Karşı gelirsen canını acıtırım, anlaştık mı?
Oğlum nerede? Nerede?
Yukarıda.
Nerede?
Burada.
Metin! Yavrum! Aşağılık herif! Manyak!
Mersi.
Anne, kim bu adam? Ne istiyor bizden?
Manyağın biri oğlum. Canım.